Başladık mı? Hadi bismillah.
Sırayla başlıyor. Şu an kendi kendilerine oynuyorlar.
Komut yok mu?
Hakem nerede hakem?
Geldim. Hakem.
Hakem de geldim ya diyerek geliyor. <laughs> Beklenmedik bir hakem.
Biraz boğum. Biraz, ikiniz de biraz boğum. Verin abi. Biraz daha. Biraz daha.
İkiniz hiç boğum yok.
Bir abi, bir abi sen de ver.
Ben sıkmıyorum bile.
Süpersiniz. Dönecek.
Dön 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 dön.
Beraber dönecek. Beraber dönecek.
Masanın Kralı'nın ilk maçı.
Arkadaşlar hakem.
Kazanan bir puan alıyor.
Tamam.
Vardı ya o.
Yok, hiç yok ya.
Eğer herkesi yenebilirse, yedi kişi
Kral Bilal abi mi?
Bir, bir ara verdiniz boğum, evet.
yenemeyen var. Bir de bitiyor ama herkesi yenemezse
Parmakları kapatın.
Bir saniye.
sayı artıyor.
Önce Musti seni kapatacağım.
Üstten şey aradan geçirsin.
Okey hocam. Sen başlatmayacağım kapattıktan sonra.
Benim de.
Bekleyin abi. Kapat abi. Boğum yeme. Boğum yeme Bilal abi. Uyarı veririm. Düzelt. Ready go.
Uy.
Helal lan Musti.
Çok güzel, hızlı gidiyor ama
Süper.
Bunu görmek bana yeter.
bir sıfır.
Tamam yendim.
Bilal bir puanla şu an devam ediyor.
Oh be.
sekiz alan kazanır yine.
<laughs> Gördün mü onu? Kıtlattı girdi.
Samet geldi. Samet'in aslında... Samet sen solda hiç atmıyordun.
Abi solum sakat da bugün öyle. Keyfim Evet abi normal.
Ben seni ilk defa solda maç atarken görüyorum. Solunda güçlüymüş, onu fark ettim.
Omuzlar.
Yenerim zaten diyor Samet.
Aynen. Center biraz bu tarafa doğru. Biraz bu tarafa. Dirsekten. Hiç oynamıyor ki. Küçük gibi hiç umurunda değil. Biraz birazcık. Süper.
Hakem varmış, yokmuş.
Süper. Boğumlar iyi. Döneceğiz. Beraber döneceğiz. Beraber dönmemiz lazım.
İkinci maç. Samet ve Bilal arasında.
Döneceğiz. Bir abi düzelecek.
Samet sağ kol Avrupa şampiyonu. Bilal de çok iyi form yakaladı.
Düzeleceğiz.
Yine.
Düzeleceğiz. Hakem tut. Süper. Bir abi. Başlatmıyorum. Bekleyin. Sakin. Döneceğiz. Döneceğiz. Bir abi büküyorsun. Bir abi uyarı verdim.
Ne oldu?
Ya büküksün ama hiç düzeltmiyorsun ki. Hep hep böyle
Faul faul.
Benim bir şey kemiğim o
böyle duruyor.
Ha aynen aynen.
öyle.
Ama ama yine de böyle duruyorsun yani.
<laughs>
Onu anlıyorum.
Kimdi o ya?
Doğuştan ya.
Ben.
<laughs> Hayvan hayır.
<laughs> Ama yemin ediyorum öyle baksana.
Benim kemiğim öyle.
Şu an düz bak çıkık duruyor.
Bir bana bak, bir de ben.
Benimkine bak, benimki daha çık.
Oo Ömer abinkine bak.
Oo Ömer abi.
O zaman <laughs> aynen.
Abi sen ölü bilek başlaman
Böyle dur.
Baksana benimki de öyle.
lazım.
Kemikler güreşsin.
Ben hep aynı.
Sırayla level level gördük.
Maça ölü bilek.
Tamam beyler artık tamam başlatalım yani. Tamam. Kapatın parmakları. Önce bir abi sen.
Bilal abi yüzüne bakıyor.
Evet, ruhuna bakıyor.
Kamerada şu an zoom gelir. Ama yine.
Ready go.
Oy.
Samet çok fena kitledi.
Samet kapan lan, aferin lan.
Vay be.
Oy.
Vallahi beklenmedik şekilde maçı alıyor şu an.
Maç be. Helal.
Ay ay ay.
Bilal bir puandaydı.
Bir de kaldı.
Kaldı. Samet bir puanla şu an devam ediyor.
Hocam
Ali Şah.
Şu anda girdi.
Ali girsene.
ben okeyim. Ben hiç pislik
<laughs>
Samet de
yapmam yani. Hiç pislik yapmam.
Tamam okey.
Samet'le Aybars.
Sen azıcık düzelecek. Çok az daha. Çok az daha. Süpersiniz.
Şeyli başladı, hileli başladı ha.
Samet bir puanda.
İkinizden de biraz göreyim. İkinizden de biraz göreyim.
Aybars dikkat et.
Süper.
Beklemediğim bir şey yapacak söyleyeyim sana.
Dönecek. Dönecek.
Bakalım nasıl edecek.
Ready go. Aa.
Ya Avrupa şampiyonu da yapmasın bunu bize.
Ama sağda Avrupa şampiyonu ondan.
Evet. He anladım.
Solda olsa tamam da.
Sol Türk ikinciliği var abi.
Değil mi?
Şey sağda olsa.
Sıkılırdı.
Solda ikinciliği var abi.
Türkiye kim oldu? Allah Allah.
Asfalın.
Ha, Asfa'da ta küçük zamanları.
Boğumlar süper. Beraber döneceğiz. Beraber döneceğiz. Dönelim beraber.
Ready go.
Oo, Aybars büyük bir sürprizle beraber.
Gerçek mi bu ya?
Aybars felaket yaşıyor. Bu büyük bir sürprizdi. İleri gitmeyecektin.
Gitmedi.
Aybars geriden tuttun, ileri gitmeyecektin.
Yordu gibi oldu.
Ali gelsene Ali.
E sizin için biraz yordum arkadaşlar.
Samet iki oldu.
Sizin için biraz yordum.
<laughs> İkinci maçını alıyor. Maç ön bileğini düşürdü.
Boğumlar güzel. Döneceğiz beyler.
Samet basıncı almaya çalışacak.
Beraber döneceğiz.
O ön bileğini düşürüp çekmeye çalışacak.
Biraz dönsek yeterli.
Öyle gözüküyor.
Ready go.
Bağa kaçtı.
Çok iyi, çok iyi.
Ahmet mesajı verdi.
Yine mi geldi ağzına mı?
Yüzüne geldi.
Baktı normal yenemiyor. Döve döve yeniyor.
Ama oradan sonra beni arama Ali gel bu bağları bırak falan.
Bilal kocaman mı diyorsun ya? Şaşırtıyorsun beni.
Sağ ol abi.
Her yer oynuyor.
Ahmet Çerkezoğlu gülüyor ama çok sinirli, ben anlıyorum.
Ne Ali Ali şeye güldüm.
Sinirden giriyor.
Aynen, ben anlıyorum artık.
Bilal abiye güldüm ya.
Ne oldu oğlum?
Bilal abi sinirlisindir o zaman.
Komik mi lan?
Her yeri her yeri oynuyor o yüzden.
Bu maçta
Sen iyi bilirsin.
Evet, boğumlar süper.
şimdi arka arkaya maç yaptıkları için
Center buraya.
Ben buradan yana.
Center buraya. Dirsekten kanka. Aynen süper.
Şöyle bakayım şuradan yana.
Şöyle dön.
Samet'in kolunun araştırılması lazım.
arka arkaya maç yaptıkları için masada kalan kişi çok yoruluyor.
Boğumları iyi döneceğiz sadece. <clears throat> Sadece döneceğiz. Şöyle dön. Şöyle döneceğiz.
Samet şu an üçüncü maçı atıyor. Tutmada bile yoruluyor.
Döneceğiz.
Bakalım yani maç var ise de yendiğine de yorulma ihtimali var.
Dönmemiz lazım. Hakem tuşuna gider böyle. Süper. Biraz daha. Biraz daha.
Aa, pardon.
Pardon.
Uyarı almamışım pardon.
Hakem, hakem tuşu yapıyorum. Hakem tuşu.
Pardon dedi, hakem bir şey demedi ha.
Evet.
Bir daha olmasın.
Kapatın parmakları abi. Önce Samet seni kapatıyorum. Süper.
Abi farkına bak ya.
Boğum yeme hocam.
Çok hızlı bir şekilde Samet iki puanla olayı şu anlık kapatıyor.
Ready go.
Solun masanın kralı daha çekişmeli gidecek gibi duruyor.
Ahmet Çerkezoğlu ya bu olayı karıştırdı ya.
I'm coming man.
Sağ solda karıştırdı.
Kral tarafına geçti direkt. Adam şimdiden kral olduğunu ifade etti.
Bundan sonra herhalde. Şimdi şimdi İsmail'de olay değişebilir.
Bak abi
İsmail çünkü solda çok iyi.
Şimdiden yerini aldı hocam. Kral tarafına geçti bile.
Çok iyi. İsmail diyorsun değil mi?
Aynen.
İsmail orada kapatabilir.
Maçın ne olacağını biliyorum dedi.
Güzel güreş hocam. Süper.
Bakalım ne olacak.
Azıcık daha. Çok az daha. Ready. İkiniz, ikiniz de.
Bilal oradan rakiplerini yakın çekimde izliyor.
Aynen.
Ama go bile diyemedi hakem. O ikisi birbirini gösterdi.
Beni bu sene rakipler abi ya.
Pardon.
Ne yapacağını çözüyorsun değil mi?
Pardon.
<laughs> Pardon dedi, ne faul veriyorlar ne bir şey.
<laughs>
Yani kapatın.
Biz niye hakem taşı gibi duruyor?
Bir daha pardon diyor, maç bile vermeyecekler ona.
Yenilince de pardon diyor.
Bir puan da
Boğumlar, boğumlar güzel. Boğumlar güzel. Döneceksiniz abi. Dönecek. Ready go. Aa. Niye çok ya abi?
Adam kaç kaç.
bağ maçına geçti.
Sol akıyor ya, sol sardı.
Sol kolda bakalım ne olacak.
Bırak ya.
Sağ Ali kapattı. Ali'nin solu da güçlü ama
Geldi geldi yaklaştı. Nasıl yendi lan?
Oksun değil mi?
İsmail Öngör'ün solu baya baya
Biraz yoruyor
Ali Şengül
iyi.
ama.
gelsin başka bir şey demiyorum.
Bir daha der misin?
Sağlı sol değiştirsin.
Ali Şengül gelsin başka bir şey demiyorum.
Ben az önce çift tuttum böyle.
Tamam. Ali Şengül gelsin, başka bir şey demiyorum dedi.
Furkan arada bir destek olun ya.
Geldi.
Geliriz dedi.
Furkan ya sen bir modun düşük bugün.
Olay burada karıştı. Ama o gelmesi senin önce İsmail'i yenmen lazım.
Abi İsmail'e gelsin dedim yani.
Sen iyi güreşçisin.
Ha İsmail. <laughs> İsmail'e gelsin.
Harbi misin?
Döndü hemen.
Abi tersin sen.
Yanlış.
Aman Allah'ım.
Kınıyorum.
Evet, sadece döneceğiz. Omuzlar süper.
İçimden bir ses İsmail alır diyor ama gönlüm Ahmet'i tutuyor ya.
Kamera
Bunun sağda olacak arkadaşlar, merak etmeyin.
Gönlüm Ahmet'i tutuyor ya.
Sağ apayrı video yapıyoruz ha.
Dönecek. Biraz daha dönecek.
Sağda yetmiş kilo bakalım ne olacak diye.
Çok ya bu kadar. Hadi.
Baba.
Yanağından bir de makas al.
İsmail'in hakkından kim gelir ya?
Ben, ben, ben geldim.
Kimse gelemez.
Hadi.
Aha, İsmail hakkından kim gelir sorusun cevabı.
Sağ benim kolum ağrıdı ya. Ben düşünüyorum diyorsun.
Adam diyor ki sağda, sağda
İsmail buranın kralı olur gibi geldi ya.
İsmail rüşvet verdi.
şampiyon olmuşum, solda siz düşürün diyor.
Niye? Adam alacağın şu an
Girmeyeyim diyor.
Çekersin lan Mustafa.
şeyin kralı bu. Masanın kralı.
Musti var ya yaparsın oğlum, sen
Ormanın Düzeleceğiz.
İsmail
patlayıcı adamsın.
Döneceğiz.
Ormanın kralı.
tırstı bir
Beraber döneceğiz. Sakin.
Biraz içeri dökmek.
Baş, başlamıyoruz şu an.
Her yer ağaç doldu.
Spine şu an.
Musti çekersin.
Ready go.
Oy.
Ama o çok güzel çıkıyor ya. Sadece döndüremedi diye sıkıntı yaşıyor. Ne dedi Bilal?
Sal falan diyor da. İki puanla bir bir
Döneceğiz.
Saldı tamam, bir bak bakayım.
puanla.
Döneceğiz.
İsmail çek lan.
Bir bak bakayım bir şeyler diyor. Biz anlamadık buradan. Bu nasıl masanın kralı?
Omuz abi. Dönecek. Döneceğiz. Döneceğiz. Ready go.
Çok iyi.
Bak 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 içeri gir falan diyor Bilal abi.
Çok iyi. Ben ayarladım.
Oy.
Sende değil mi kanka? Bende mi yok sende?
<laughs>
Allah çarpsın tansiyonum düştü.
Kızardı.
Aha geldi.
Şimdi Samet'le beraber İsmail arada
Geldi.
Basıncına gir lan.
bir kilo farkı var tabii ki.
Çekersen ayıp olur. Abi ele baksana.
Biraz döneceğiz Samet.
İsmail'in eli çok iyi kontrol ediyor rakibini.
İsmail'in parmağını çeksin de oradan dönsün. <laughs> Baksana abi bileğin.
Rotasyon ki de güzel.
Beraber dönüyoruz. Beraber dönüyoruz.
Komple
İkisini birleştirince
Dönmemiz
bileğinde ya.
üstünleşiyor.
lazım. Süper. Ready go. Erken çık.
Yani İsmail'in büyük avantajı el.
Bir, bir tık erken. Çok az.
El kontrolü. Tam alttan tuttu, hiç kıpırdayamasın diye.
Ömer abi nasıl sınırcılık yapılır?
Dönecek.
Bir kesit yapamıyorum ben.
Dönecek.
Yapalım.
Basınç at lan.
Dönecek.
Basınç at.
İsmail sakin dönecek.
Uçuyor oğlum adam.
Ready go.
Yok bir sonraki maç.
Maçı çok fena.
Terbiyesiz çekti ya. Ne çekti lan?
Bir sonraki maç. Evet arkadaşlar.
Aybars geldi.
Eyvah.
Sert geldi.
Oy.
Yılın şampiyonu İsmail.
Oy.
Nasıl böyle? Sende böyle elim vardı, ben bilmiyorum.
Masanın kralı olabilecek mi acaba?
Sönüsün biraz da.
Artı seksenin ezeli rakibi.
Özeli şampiyon.
Ezeli şampiyon, herkesi yenen İsmail.
Beraber döneceğiz.
Karşıda da Halkalı'nın gururu Aybars.
Birlikte döneceğiz. Ready go.
Evet ve maç kolay bir şekilde İsmail'de.
İyi çekti ama el kontrolü çok iyi bir şekilde maçı alıyor.
Hadi ya, hadi sizi bekliyorum ben. Bana laf atma abi, seni
Bana dönüyor.
Sağda yaptık ama seninle.
övüyorum burada. Övüyorum seni burada sabahtan beri.
Kuraldır. Solda gelmem lazım.
Adam beni
Adam zorla cevizci alıyor.
Gel buraya gel hadi.
Zorla.
<laughs>
Zorla cevizci alıyor.
Şimdi geçti sen.
Bir de fresh diyorsun.
Dinlek bir şekilde gelecek.
Hakem ben miyim?
İsmail bayağı yoruldu.
Ali yemezsem kazandım diyemem.
Öyle İsmail Bingöl ya.
Üçüncü maçı mı alıyorsun?
beş.
Beş mi oldu?
beş oldu beş.
Turu atmak üzereydi ya, az kaldı.
Bu altı mı oluyor?
Abi abi Joker oldu Ali ya. <laughs> Joker'e bak ya.
Aa.
Bence Ali alırsa alsın yani.
yedi oluyor bence.
Ali alırsa bitmeli zaten.
Alırsa kazandı, şampiyon sayıyoruz. Çünkü bir tur döndü orada.
Evet.
Mantıklı.
Ali'yi alırsa şampiyon.
Ali alamazsa Ali ile döneriz abi tur.
Ali'yle döneriz.
İsmail dinlenmiş olur.
Aynen.
Maçın şimdi analizini söylüyorum.
Evet.
Hadi bakalım.
İsmail Bingöl bağa kaçacak. Sonra da basınç maçı atıp yenecek.
Zaten görsel o çıkıyor.
İkiniz de bana şu kadarcık boğum gösterin bana okey. Süper. Aynen.
İsmail'in basınca girişi bile güzel.
Dönecek. Dönecek. Dönecek.
Kesin bağa gideceksiniz.
Ali.
Niye
İsmail yapma öyle.
Aynen.
gitmiyorsunuz bağa?
İsmail bağa git.
Bir dakika sakin sakin.
Bağa git İsmail.
Şu- Biraz daha gösterin.
Acele etme. Bağa git.
Evet. Ready go.
Ha çok iyi lan.
İsmail alırsa İsmail sana saygım artı on bin artacak kanka.
Bakacağız. Kimin?
İsmail alırsa, alamazsa Efe girer direkt.
Biraz önce.
Bak İsmail alacak ya. Çok öğretici bir maç arkadaşlar cidden.
Dönecek.
Ali yenerse kimse girmez bu arada.
İsmail yersen çok şaşırırım.
Önce abi çok çok
Düzelmen. Evet zaten
Yener yener.
Harbi misin?
başlamıyoruz daha zaten. Sıkıntı yok. Sen de düzel.
Yener ya İsmail.
Dönmesi lazım.
Basıncı izle şimdi.
Haydi.
İs- İsmail komodu iyi al İsmail bak uyuma.
Ali şey İsmail çok supinsin. Çok supinsin.
Hep uyuyorsun oğlum.
çok
Uyuma.
Çok supinsin.
hala abi.
Dönecek.
Sen de sen de İsmail
İsmail çok fena basacak girecek gibi.
Döneceğiz.
uyuma.
Şşt, döneceğiz. Ready go.
Abi. Adam beş maç attı aga.
Normal abi.
Bir de bu adam iyi yani.
Evet.
Şu herife bak kanka.
Toplam sekiz alan zaten
Türkiye şampiyonu.
İşte yani sol bir de yani.
kazanıyor burada.
En iyi şey değil mi Ali'nin?
İsmail ne düşünüyorsun?
Değil mi senin solun daha iyi değil mi?
Solda derecesi daha iyi evet.
Sağ mı? Sol mu?
Sol sol.
Ya
Bunu başta
Kimle? Sağ mı?
arkadaş sen niye beni çağırdın şimdi buraya ya?
istemeyecektim, sonra istemeyecektim.
Şimdi İsmail'i bir tur dinlendiriyoruz abi.
Burayı kes Ömer abi ya. Adam devam etsin. Abi kolum ağrıyor ya.
Yap yap bitsin zaten.
Yenileceğini anladı. Ali Şengül gelsin dedim.
İşte bu.
Oy.
İşte bu.
Kral yerine geçti zaten.
Gazlamayın oğlum durun.
Bazı önce olduğunda ne olduğunu biliyoruz hocam.
Beyler bağ istiyor musunuz? Bağ istiyor musunuz?
Eyvah eyvah.
İstemiyor musunuz?
Eyvah eyvah.
İsmail oraya geçti ve kaldı yani orada bir süre.
<laughs>
Ben tutarım ya. Yalan yok ya böyle
Ali buradan kaç gideceksin merak ettim. Bir tane puanı var şu anda.
Nasıl ağrıyor var ya bilmem.
Bir daha sana gelirse olay beşten devam ediyorsun. üç maç aldın bitiyor olay.
O zaman genel kural oluyor.
Boğum, boğum göreyim.
Yani.
Ready go.
Yani Ali sana şu an yorgun gelip şu an yenerse
Yok diyor bir de. Bana gerek.
Bağ istiyor musunuz bile diyorum hani.
iş o zaman değişiyor.
Tutmadı bile elimi ya.
üç tane alırsan bitiyor.
Korumak için.
Ben şunu çıkarayım ya. Çok.
Sen bekle ya. Çıkma oğlum sen. Sen niye çıkıyorsun?
Abi ağrıyor, bileğim ağrıyor.
Yok abi bekle ya. Niye çıkıyorsun sen?
Bilek geçti mevşer.
Hem kilo farkı var, güç farkı var.
Daha favori olan adam hep böyle zorbalanıyor.
Abi almayın dedim beni o kadar.
Yok abi girmeyecektin. Bekleyecek. Beklemezse hala.
Okey.
Da.
Yo ben beklemiyordum.
Benim eniştem ilçe milletin başkanı Duran Kaya.
Abi abi. Farklı bir çağrı ya.
Göreceğiz bakalım. Yavaş git lan.
Yavaş git lan.
Tam bekle demedim dayı.
Sana.
Tamam beyler süper. Boğumlar iyi.
Yalnız Ali'nin oradan bile düşmez gibi geliyor bana.
<laughs> Boğumlar iyi.
Hocam sıkıyor.
<laughs>
Hocam
Sıkıyor mu?
Tamam tutar, tamam tut artık
sıkıyor ya.
Ahmet'in baş parmağı balık gibi.
kanka.
Gitme, sıkma, başka?
Döneceğiz beraber. Ready go.
Bükme.
on saniye beklemen lazım.
Rotasyon vurma.
Ahmet hakem şu an maçta.
<laughs> Evet, evet, Ahmet hakem oldu.
Ahmet faul ver Ahmet.
Faul.
<laughs> Ve sevdi onu. İki maç. Sıradaki gençler.
Bilal Ekrem Demir.
Öbür masada, öbür masada maç atarken yakaladık.
O meşgul abi şu an.
Bu ne kokuyor böyle ya?
Bir yanık bir şey kokuyor hani.
Tütsü kokuyor galiba ya.
Senden mi geliyor?
Yok. Alaka o.
Hayır hayır şeyi içiyorsun oğlum.
Yok. Biri saldı. Farklı anlamda söyledi de.
Tütsü gibi ya.
Ne alaka?
Bağlayalım mı?
Yanıyorsun diyor, yanıyorsun.
Oğlum bileğimi...
İki aldı bile.
Abi bağlayalım bak.
İki, bağlayın bağlayın.
<laughs> Abi bağlayalım bence.
Lan daha kaç gider?
Evet. Direkt yeneceğim mi ben?
Nasıl girecek gibi de.
Yok giremem. Ağrıyor.
Öyle yapma.
O ne de o? Pazarlık yapıyor herkes abi.
Sağda kral olunca burada.
Hazırlan hazırlan. Doğru bağlayalım kanka ben.
Abi bağlama ya.
Anlaşıldı yani aynen.
Biraz gerdi, rahatsız oldun değil mi?
Anlaşıldı yani.
Ali kim getirdi ya? Masa yavaşlattı ya.
Biz de güzel dönüyorduk.
Abi ben sola girmeyecektim.
İsmail Bingöl gaza geldi de anlık. Nerede o?
Sen niye gaza geliyorsun ya?
Anlık gaza geldi.
Ne güzel sana kral olacaktı şey, masanın kralı.
Kral olacakken tahttan düştü İsmail.
İsmail şu anda burada masanın kralı olacak ama bence.
Masanın ikincisi oldu İsmail.
Yok daha bitmedi işte, olacak gibi.
Dönecek. Dönecek.
O Ali zaten bekleyecek.
Çok az daha.
Ya bunu alırsan akşam yemeğin benden.
Çok az daha. Ready go.
Yemeğin benden.
on saniye olmadı.
Sen bekle bekle ondan sonra.
Orada bekle, orada bekle.
Lan bileğim ağrıyor.
Aha.
Bekle orada Ali.
Bir. Gitti gitti.
Tuttu mu? Ciddi misin?
Oy oy oy. Bilal abi yavaş aman aman.
İçeri bükmezsen sakatlar da söylüyorum.
Abi
Ay.
Bilal Ekrem Demir'i kutluyoruz savaşını.
üç oldu. Ali masada üç kişiyi yendi ve devam ediyor.
Bilal abi
Son beş.
İsmail'in girme sırası geldi.
Hadi bekletmezsek belki alırız lan.
Tam şu an gidecek bu arada.
Hadi lan.
Abi İsmail girmiyor abi.
Bu maçtan sonra gireceğim.
Ya zaten başta yapıyor.
Hadi hadi hocam.
Nasıl yani?
Ben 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 arada bir
Nasıl bilmiyorsun ya?
Doğru, nasıl yani?
gireceğim bir tane.
Giremiyor değil mi abi?
En sona girecek şimdi, en son.
Öyle bir şey.
Joker hakkımı kullanabiliyorum.
Oho. En son bir de herkes gelsin.
Joker hakkımı kullanabiliyorum.
Öyle bir şey yok ki ama.
Solda on altı.
E o zaman Aybars da girmemesi lazım. Onun da girmemesi lazım.
<laughs> Ne biçim tutuyorsun lan?
Ready go.
O çünkü uçacak şu anda.
Kural değişti sonuçta, girmesi lazım.
Sana baksana ne diyor.
Ready go.
Şey bitmedi ki daha da. Yendikçe dönecek.
Ulan helal lan yine de sana.
Direkt başla, direkt başla.
Bu kaç oldu? dört mü beş mi?
Yorulsun arka arkaya. Çat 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 çat.
Ready go.
Zaten bekleyecek.
Beşinci oluyor.
Kanka başlasana Aybars.
Aybars vur.
Başla vur vur.
Başla başla. Niye bek?
Korktu anasını satayım.
Direkt başlat ya, bekleme abi. Yorulsun çocuk.
Kapat Ali'cim.
Abi, abi nasıl kapatıyor?
O kapatmasın, yeni kural.
Boğumluyor adam.
Sen kapat abi.
Elini, elini kapatmasın.
Dönecek, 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 dönecek.
Ali Bükük ya.
Hayır, sakin. Ready go.
Ali artık tedirgin olmaya başladı.
Ali
Aga
Biraz şunu yukarıda.
Aybars.
adamın eli benim koluma geliyor ya.
Bu kadar iyi niyetli olma oğlum.
İşte. Vay anasını.
Biraz çirkeflik yap.
Çirkeflik yapsam da
<laughs> Yaramıyor da olsun.
hadi yapacağım. Bütün çirkefliğimi koyacağım ben şimdi. İzin veriyor musun buna? Tamam.
Bir kere yan, baştan yandı. İzin veriyor mu? Erto gibi olacaksın çünkü.
Bilal abi yok oradan abi.
Tutmuyor hem hala bir sürü laf ediyor.
Şu an o dediğini hissettim Ali.
Okey misiniz?
Aybars bük bük.
Okey misiniz beyler?
Hadi başla.
Ready go.
Beşinci maç.
Aybars mı?
Beşinci maçı aldı. Şu an İsmail'e beş beş.
Aynen şu an beş beşiz. Kazanan kral oluyor.
Kaçtı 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 kaçtı.
Az önceki durum şu anda Ali Şengül için geçerli.
Kaçtı.
beş maç üstü gelmişti. Şimdi beş maç üstü İsmail girdi.
Belki güçlü olur.
Geliş, gelici olursun.
Senin koluna nasıl o kadar kolay oldu ya? Bu adam koluna girmiyor. İki kişi soktuk.
Aybars al.
Abi bu adam beş x öldü ya.
Biraz daha sen.
Ölü, ölü bileğe düşsün diye hile yapıyorum.
İyi hissettiriyor ha.
Şu maçı alan so- masanın kralı olacak muhtemelen.
Sıkar yani.
Evet. Hadi dur
Sıkar da aynı.
Bu bir şekilde eklem arttırır mı acaba?
dur dur. Sadece buraya mı? Bastır. Bastır bastır bastır.
Şu an var mı? Şu an
İyi geldi ama.
Evet, evet o baskı yapıyor ya, çok iyi geliyor.
Evet, baskı yapınca iyi gelir.
Bilal abi mesela o çektiği şey de muhabbet aynı işte.
Bence yenen kral olsun ya.
Bağ ister misiniz?
Değil mi?
Bence de yenen artık kral
Bence abi.
Ya şimdi evet burada
olmalı zaten. İkisinden biri kral işte yani.
Bunlarla baş edemeyiz abi yoksa biz.
ortak ortak kararla final maçı
O zaman final maçı mı abi?
Final.
yapıyoruz. Kazanan masanın kralı oluyor.
Burası.
Kim olur abi? Galiba Ali gibi ya.
Ya şu an Ali Ali gider. Aslında başta İsmail'le yaparken de bunu diyebilirdik.
Evet.
O zaman ona haksızlık olurdu. Şu an sana haksızlık oldu.
Nereye gider Ali?
Yapacak bir şey yok.
Ne Ali gider?
Hı?
Eve eve gider.
Evet mi? Şu an bakalım ne olacak.
Daha da mı?
Masanın kralında final maçı.
<laughs>
İsmail al bunu ya.
Az önce çekti.
İsmail al bunu ya.
Şu anda bakalım ne olacak.
Hadi dinlendin az belki var ya hadi.
Beraber döneceğiz.
Dönecek.
Dönmemiz lazım. Dönmemiz lazım. Döneceğiz biraz daha.
Biraz daha değil komple.
Hah. Ready go.
Hiç beklenmedik bir şekilde.
Ah be.
Vallahi <laughs> Ali sağ sol.
Güzeldi.
Masanın kralı oldu. Ali sen nasıl bir sürpriz adam çıktın ya başımıza?
Tebrik ederiz Ali. Ali kardeşimiz sağ sol kral olmuştur.
Tebrikler.
Tebrikler.
Evet, tebrik ediyoruz.
Bu adamı ifşa almayın.
Bütün bütün Mısır'a sesleniyorum. Hiç kimse beni yenemez Mısır'da.
Firavun geldi.